Herkese selam arkadaşlar.
Yani hiç, hiç kamuoyunu yani
Bugün sizlere beraber bir şeyler izleyeceğim ben size kaç tane.
coğrafya ve kültürel kodları kullanıyor.
Arkadaşlar,
Şöyle ki İsrail Tel Aviv modern ama İran, e, Suriye ya Orta Doğu'daki herhangi bir İslam ülkesi bu noktadaki belirgin kabilesi görüntüsü
ben bir tane arkadaşımdan duydum. O da bir YouTuber. iki bin abone. Ve ve bana dedi ki tanıtım videosu yap, kaç yaşındasın, adın ne? YouTuber'lara buradan bir mesaj gönderdi falan.
Avrupa'daki zengin ve zaten e, siz Avrupa'daki bir Hristiyan vatandaşının görüntüyü izlediğinde kendini daha modern olarak gözüküyor.
Ben de onu yapacağım. İlk önce benim adım Melek Nehir. Arşem Ece Aya hayranıyım.
Son olaraksa Sayın İsrail'in çok ateş bir Bu arada hocam bir saniye.
altı yaşından beri izliyorum. Ve şu anda sekiz yaşındayım. Yani bir senedir izliyorum
E,
Ah sarılar ah sarışınlar, yar esmer kan sarışınlar.
Arşem Ece'yi. Çok seviyorum yani.
Babayla zor. Ah sarılar ah sarışınlar, yar esmer kan sarışın.
Hayranlar gibi oldum. Hayranım.
Ah sarılar ah sarışınlar, yar esmer kan sarışınlar.
sekiz yaşındayım.
Babayla zor yarışırlar, babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıdan kim var?
Ve beş kardeşim.
Şu anda kutuplardayım.
Bir tane ablam var. İki tane abim var.
Tak tak kapıdan.
Babam benim beş. Benim yani hiçbir kardeşim yok. Ben küçük kardeşlerim. Ve şu anda e, tablette Arşem Ece izliyorum. Yazındım, sinirlendim.
Olarak mı kayıtlara geçecek yoksa
Ayrıca arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arşem Ece izleyenler abone olsun.
Hala Şimşek Bey hattımızda.
Yalnız ayrıca mutlu.
Hakan Bey duyabiliyor musunuz?
Şu anda sıfır aboneyim. sıfır nokta sıfır. Bence kanalıma kanalıma abone olun.
Arşem Ece, eğer bu videoyu izliyorsan kanalıma
Sıfır abone yani. <laughs> Çok sıfır aboneyim.
yoruma yap.
Sıfır abone. <laughs> Neyse.
Yaz.
Tamam. Ben de anlatayım. Benim kaçta olduğunu dersin. iki bin on sekiz iki bin on sekizliyim. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Bay bay.